Kenan Pazarlı Bey birazcık bize kızmış. Onu özellikle okumak istiyorum.
Niye?
Çok güncel. Belediye parkı içerisinde bulunan Ümraniye'nin sembolü olan eski kaymakamlık binasını niye yıktınız? Bununla ilgili bir soru daha vardı. Kaymakamlık binasını neden yıkmak için acele ettiğimizi. Aslında bu planlanmış bir faaliyetti. Bina ekonomik ömrünü tamamlamıştı. Ne yapacağız?
Belediye hizmetleri devam eder ve planlamalar üzerine devam eder. Şimdi biz bu koronavirüste devam ediyoruz ama bir taraftan da fiziki ve fen işlerimizi hiç bırakmıyoruz. Tabii ki bizim programlarımız içinde ben Ümraniye'ye ilk seçildiğim zaman baktım ki Ümraniye'nin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi kaymakamlık binası. Yani devlet kurumu 14-15 yerde, kaymakamlık da küçük bir yerde. Burası eskiden TRT binasıydı. Ben Ümraniye'de doğduğum için biliyorum. TRT binasını kaymakamlık yapılmış. Bizim üst katımızda müsaitti belediyemizin. Orayı aldık kaymakam beyle de görüştük, vali beyle de. Ve burayı yıktık. Şimdi yeni bir kaymakamlık binası, hükümet konağı şeklinde. Yanında da emniyet binasını beraber yapıyoruz. Plana, programa parası geldi. Projeler çiziliyor. Kısa zamanda orası olacak. Burada ne yapacağız? Burası meydan olacak ama onun hemen yanında bir tane gençlerimize, hem liseli hem üniversiteli gençlerimizin çalışacağı kütüphanemiz yok. Ümraniye'de bir tane kütüphane var. Sayın Cumhurbaşkanımız belediye başkanı iken yapmış. O da bir spor kompleksinin içinde, Haldun Alagaş'ın içinde. Uygun değil bana göre. Bizim birkaç tane, 2-3 tane birden yapmamız lazım. Bir Dudullu bölgesinde, bir bu kaymakamlık binasının hemen yanında. Bir de kaymakamlık binasında da otoparka ihtiyacı var. Ayrıca otoparklanma da yapacağız ki vatandaşlarımız çok bizar kalıyor, gelenler gidenler. Sadece açık otoparklar var. Vatandaş buradan sıkıntıya giriyor. Tam merkezi yer olduğu için. O ihtiyaçları da gidereceğiz. Bize güvensinler. Çok ciddi şekilde efendim biz inşallah çok ciddi şekilde kaymakamlık ve emniyet binalarımızı da tamamlamış olacağız.